Herkese merhabalar. Turkuaz Düşler Örgü kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yine güzel bir model çalışması yapacağız hep birlikte. Ben gördüğünüz gibi hem şişle yapılan popcornları göstereceğim sizlere, hem de tığ ile yapılan popcornları göstereceğim. Her ikisini de çalıştık. Videomuzda her iki çalışmayı da bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ikisi de gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de benimle birlikte denersiniz. Şimdiden kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Turkuaz Düşler Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi popcorn çalışması yapacağız. Ben bu model paylaşımından sonra, model paylaşımından sonra bu şekilde bir bebek hırkası hazırlamak istiyorum. Hırkamı yapmadan önce modelin kurulumunu, yani popcornların nasıl yapıldığını sizlere anlatmak istedim. Hatta ben başladım ve birkaç sıra ördükten sonra, birkaç sıra düz ördükten sonra, düz örgüden sonra tığ yardımıyla bir tane tığ hazırladım yanıma. Bu şekilde popcornlar yapabilirsiniz. Dilerseniz şişle de yapılabiliyor ama ben bu şekilde tığ ile yapmayı tercih ettim. Şimdi ben iki tane yapmıştım. Araya rastgele bir sayı ilmek bıraktım. Bu sırada altı tane bırakmıştım. Tekrar iki, dört, altı ilmeği bıraktıktan sonra şimdi hemen sizlere kısa yoldan popcornların yapılışını göstermek istiyorum. Bunun için herhangi bir zemin oluşturabilirsiniz. Alttan bir düz bir ters, bu şekilde benim gibi lastik örgü de yapabilirsiniz. Ya da haroşa ördükten sonra birkaç sıra düz örgü ördükten sonra sizler de bu şekilde pompon, hmm, popcornları yapabilirsiniz. Şaşırdım yine. Örnekler birbirini kovaladıkça şaşkınlığım benim daha da artıyor. Evet, şimdi bakın şu altı ilmekten sonraki ilmeğimi tığıyla aldım. Şu şekilde bir tane sıkıştırdım. Sonra tığ üstü doladım. Bir, tekrar tığ üstü doladım. iki, tekrar tığ üstü doladım. üç, tam anlamıyla çıkartmıyoruz. Bu şekilde dört tane yapabilirsiniz. Ben tam belirgin olsun diye aslında normal boyutu bu şekilde dört ilmekten de yapılabilir ama ben beş tane yapıp daha tok durmasını ve sizlerin daha iyi görmesini sağlamak için daha kabarık olmasını istedim. Şu şekilde bütün Tığımızın üzerindeki ilmekleri toplayıp şişimize takıyoruz. Şöyle düzelttikten sonra yandaki ilmeği sıkı bir şekilde örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı gördüğünüz gibi üçüncü popcornumuz da oluştu. Hemen tekrar bir tane daha yapalım. Tığıyla alıp çıkarttım. Şu şekilde bir tane zincir çektim. Tığ üstü doladım. Aynı ilmeğimin içerisine batıp bir defa da çıkarttım. Hepsini çıkartmıyorum. Bakın şöyle iki tane kaldı. Tekrar tığ üstü doladım. Bir defa da çekip şu an üç oldu. Hepsini almıyorum ilmeklerimin. Tekrar tığ üstü doladım. bir, iki, üç, dört oldu. Dediğim gibi dört tane yeterli normalde, fakat daha kabarık olmasını istediğim için şu an ben beş tane yapacağım. Evet bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini bir defada alıyoruz. Şu şekilde biraz sıkıp şişimize ilmeği takıyoruz. Kenarda kalan bu ilmekleri de düz olarak örüyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi ben bu model kurulumunu çalışmasını yaptıktan sonra bir sonraki videoda popcornlardan oluşan güzel bir hırka çalışması yapacağım. Hazırlayacağım inşallah. Onu da ilk başından başlayarak yakadan başlamalı bir model olacak. Onu sizlerle tüm ilerleme aşamalarını paylaşmak istiyorum. Umarım ki yapabilirim. Şimdi arka sıradayız. Bütün ilmekleri ters olarak alıyoruz. Sadece burada dikkat etmemiz gereken kısım popcorn'un olduğu ilmeğe geldiğimizde daha sıkı. Şöyle burayı böyle sıkı bir şekilde alalım ki şekli çok daha güzel olsun. Bozulmasın popcornlarımız. Şöyle yapalım. Bir sıra ters. Eğer tekrar birkaç sıra ördükten sonra bir sıra daha kurmak istiyorum ben. İyice tam anlamıyla hepimizin anlaması açısından hem eliniz alışsın hem uygulayacağınız modelde herhangi bir sıkıntı yaşamadan kurabilirsiniz modeli. Ben de her zaman genelde yani bu şekilde yapıyorum. Öncelikle küçük bir parçada modeli çalışıyorum. İyice elimi alıştırdıktan sonra Kendi çalışmasına, kendi modeline yapıyorum. Bu şekilde çok güzel pantolon da yapılabilir. Pantolonları şöyle paçalarına, paça kısmına, lastikten sonraki kısmına yerleştirip düz bir şekilde de gerçekten yapılır ve güzel olur. Evet, ilk pomponlarımız, popcornlarımız. Pomponla popcorn'u iyice karıştırdım ben. Nohut da diyebiliriz aslında, nohut gibi görünüyor. Nohut diyen arkadaşlarımız da var. Her modelin kendine has, kendine özgü bir ismi var. Nasıl isterseniz o şekilde. Yeter ki model kurulumunu iyice anlayalım. Nohut da diyebilirsiniz. Popcorn da diyebilirsiniz. Şimdi zaten ne yapalım? Şöyle aralara atalım. Birkaç sıra düz örgü ördükten sonra tekrar nohut çalışmamızı uygulayalım. Popcornlarımızı uygulayalım. Bu sırayı tamamlayayım ben. Sonrasında bir iki sıra daha ördükten sonra tekrar popcornlarımızı kuralım hep birlikte. Evet, ben şimdi dört sıra düz ördüm. Sonra kurmuş olduğunuz modellere göre değişkenlik gösterebilir. Daha farklı, daha fazla sıra uyguladıktan sonra, ördükten sonra düzleri sonrasında da kurabilirsiniz. Bu popcorn modelinin aslında hem bu şekilde tığ ile yapılan, yapılan şekli var. Bir de şişle, aslında doğru olanı, yani aslı olanı şişle yapılan. Şöyle hemen şuraya bir tane daha yapalım. Ben bakayım, bu bir sıra daha yapacağım ve sonrasında eğer yetiştirebilirsem ki size şişle nasıl yapıldığını da göstermek istiyorum. Aklınızda bulunsun. Her iki şekilde de uygulayabilirsiniz. Popcorn aslında neden böyle bir şey söylenmiş? Dediğim gibi nohut da gayet <laughs> güzel bir isim. Patlamış mısır anlamına gelen bir kelime olarak şöyle yapalım. Ben hemen başladım. Tığ üstü alıyorum. Biraz çapraz olacak şekilde altı tane ilmeğimiz vardı. Aslında buraya yedi ilmek koyup tekli bir şekilde üç üç kenarlarda olması gerekiyordu ama ben benim burada size yapmak istediğim, anlatmak istediğim şey modelin nasıl olduğu. Sonrasında kurulumunda zaten bu tarz ayrıntılara dikkat edeceğiz. Şöyle bir tane daha yapalım. Bu olmadı benim nedense. Bir saniye.
İlmeğimi aldım. Tığ üstü doluyorum, pardon. Bir defa çekiyorum. Tekrar doladım. Bir defa çektim. Tekrar doladım. bir, iki, üç, dört. Hatta bu sırayı da bu şekilde dört tane yapalım ki her ikisini de görmüş olun. Dilerseniz alttaki gibi çok kabarık, dilerseniz daha minik popcornlar, nohutlar hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi şu aralıklarını daha fazla da bırakabilirsiniz. Bizim burada şimdi bu parçada uygulamaya çalıştığımız şey modelin nasıl kurulduğu. Bir tane aldım. Şöyle bir zincir çektim. Tığ üstü doladım ve bir yarım çek, yani hepsini almadım. Sadece şöyle ikisini çekiyorum. Burada bir tane vardı, iki oldu. Şu an üç oldu. Doladım. dört oldu. Şöyle alıyorum. Başka hiçbir şey yapmadan almış olduğum ilmeği şişime takıyorum. bir, iki, üç. İyice sıkıştıralım. Şuraya da bir tane yapalım. Umarım modelin mantığını gayet rahat bir şekilde anlamışsınızdır. Bir tane tığ üstü aldım. Tamamını çekmedim. iki oldu. Bir tığ üstü alıp tekrar çektim. üç oldu. Tekrar çektim ve dört oldu. Şu an hepsini birlikte çekiyorum ve şişime takıyorum. Şurayı şöyle yapıp arada düzeltirsek çok daha düzgün olur. Bakın alttaki nohutlarımız, popcornlarımız çok daha büyük. Çünkü beş yapmıştık. Üsttekileri dört yaptık. Nasıl isterseniz buralarda tercihler tamamen size kalmış. Hatta şu köşeye de bir tane yapmak istiyorum ben. Köşeye gelmeden şuraya. Önemli olan modelin mantığını tamamen anlamak. Bakın şöyle son kez göstermek istiyorum tığ olanı. Bir tane aldım. Zincir çektim. Tığ üstü doladım. Aynı ilmeğin içerisine batıp yarısını aldım. iki kaldı. Tekrar tığ üstü doladım. üç oldu. Bir tığ üstü daha doladım ve dört oldu. Şimdi de bu kalan kısımları bir defada çekiyorum. Şişime takıyorum. İyice sıkıştırıyorum köşesine. Dip, dipten iyice sıkıştırdıktan sonra Evet, gördüğünüz gibi şöyle aslında şuraya da bir tane yapabilirmişim. Neyse, bu şekilde oldu. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Küçük ve büyük olarak sizler de bu şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi ben yine birkaç sıra düz ördükten sonra şişle nasıl yapıldığını göstermek istiyorum sizlere. Birkaç sıra düz öreyim. Eğer yetişebilirsem, ki vaktim sınırlı, yetişebilirsem şişle de nasıl yapıldığını uygulayacağım, göstereceğim sizlere. Hemen birkaç sıra düz örelim. Evet arkadaşlar, tığla popcorn çalışmasını yaptık. Gördüğünüz gibi oldukça güzel, oldukça sevimli duruyor. Sizler de bu şekilde model kurulumunu öncelikle çalışıp sonrasında dilediğiniz hırka ve yeleklerinizde veya berelerinizde bu popcorn modelini veya nohut modeli de diyebilirsiniz. Bu modeli uygulayabilirsiniz. Ben tığ ile yapılış biçimini gösterdim. Şimdi bu, burayı zaten anlamışsınızdır. Alt sırayı beş sırada yaptım ki tok dursun diye. Diğerini dört sırada, normal boyutu bu şekilde aslında. Ki sizler daha net görmeniz açısından her iki çeşitini de denedim ben. Bu şekilde bıraktım bunu. Bir de demiştik ki şişle yapılanı var. Aynı şekilde hemen ben bir sıra, zaten birkaç sıra ördüm. Aynı model, bu modelin üzerine denemek istemedim. Bunu ayrıyetten bir parça olarak kalsın istedim. Bu şekilde bir parça da denedim. Misinalı şişim vardı elimde. Biraz masada ses çıkartabilir, rahatsız edebilir sizi ama idare edeceğiz. Şimdi aralarına yedişer ilmek bıraktım ben. Sadece modelin şişle nasıl yapıldığını göstermek için sizlere bu küçük çalışmayı yaptım. Videomun sonunda küçük bir hatırlatma olarak da kabul edebilirsiniz. Şu şekilde arada yedi ilmeğimiz vardı. üç kenara. Şunu da alalım. Şimdi hemen pratik bir şekilde anlatmak istiyorum. Zaten iki tane popcornumuz sığacak buraya. Çapraz olarak yapacağız. yedi ilmeğin arasına. Normalde siz model kurarken de yedi ilmek aralıklarla popcorn çalışmasını yapabilirsiniz. Şimdi üç tane kenardan ördüm. Şişimi bir defa ilmeğin içerisinden aldım. Doladım. Bir defa daha aldım. Bir tane daha doladım. Bir defa daha aldım ve çıkarttım. Yani burada şişimde bir ilmeğin içerisinden beş tane ilmek çıkartmış oldum. Şimdi hemen arkayı dönüyorum. Bu çıkartmış olduğum beş ilmeği ters olarak örüyorum.
Bu da şişle yapılış şekli. Tığıyla yapılış şekli çok daha kolay aslında. Bu da güzel duruyor, farklı duruyor. Tersten ördüm. Tekrar şişimi çeviriyorum. iki, üç, dört, beş. Bir tane bir sıra düz ördüm. Bu ipim kalın. Bunun neden bu kadar büyük olduğunu sizler anlamış olabilirsiniz. Hani fark etmiş olabilirsiniz. Bu nedenle açıklamak istiyorum. Bebe yünü değil. Kalın bir ip kullandım. Evet, üçüncü sırayı da gittim. Bir sıra daha, yani şişe takmış olduğum beş ilmeği beş sıra örüyorum. Son kez ters olarak örüyorum ve beşinci sıram tamamlanıyor. Evet, şimdi tekrar dönüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bu şekilde bir popcornumuz oluştu. Şimdi bunları hepsini bir defada şişle alabiliriz. Ben alabiliyorum. Şöyle diğerlerini o şekilde yaptım ama ki zorlanırım diyorsanız hemen bütün bu beş ilmeği üç, dört, beş tığı alalım. Tığımızın bir defada çekip tekrar şişimize takalım. İyice sıkıştırdıktan sonra arada kalan iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeği örelim. Gördüğünüz gibi şişle popcorn yapılışı da bu şekilde. Oldukça kolay aslında. Burada görmüş olduğunuz tığ ile yapılan şekli. Şimdi hemen bir tane daha yapalım. Araya yedi ilmek ördük. bir doladım. iki doladım ve doladım, aldım. beş tane ilmeğim oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen dönüyorum. Bir tane daha yapmak istiyorum sizlerle. Ki olayın, yani modelin mantığını bu şekilde çözebilirsiniz. Birinci sıramı gittim. Çıkartmış olduğum beş ilmekten ters olarak birinci sırayı ördük. Hemen tekrar dönüyoruz. İkinci sıramızı örüyoruz. Evet, son olarak biraz hızlı bir şekilde anlatmış olabilirim. Fakat amacım videonun fazla uzun olmaması ve şişle de nasıl yapıldığının mantığını görmeniz açısından videonun sonunda böyle bir hatırlatma yapmak istedim açıkçası. Umarım memnun kalmışsınızdır. iki, üç, dört ve beş. Son sıramı da gidiyorum tersten.
bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın şişle nasıl toplandığını göstermek istiyorum ben size son popcornumun. Tüm ilmeklerin içerisinden şişimizi geçirelim. Evet, bu biraz zor olabiliyor. Daha bol örmek gerekiyor. Ve ben burada ben de zorlandım. O nedenle biz tığ kullanalım. Çok vakit harcamayalım. iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde tabii ki daha kolay. beş ilmeği bir defada çekip iyice sıkıştıralım. Ve şişimize takalım. İkinci şişle yapılan popcornumuz da oluştu. Şu köşedeki ilmeklerimi de ben bitiriyorum ve hemen size bu güzel popcornlarımızı gösteriyorum. Şişle yapılma mantığı da bu şekilde. Zaten ben eğer ki şişle yapacak olursam herhangi bir hırka veya yelek çalışmamda bu örneği tekrar bir kurulumunu anlatırım. Fakat tığ çalışmasından sonra şişle de yapılan modeli görmeniz açısından böyle bir, bir sıra denemek istedim. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hem tığ hem şişle uygulanabilen bir model. Bu şekilde daha sonra ben sonrasında yapacak olduğum hırkamı paylaşacağım sizlerle. Henüz karar vermedim. Ama şişle yapılan popcorn'u denemek istiyorum hırka modelimde. Daha ince bir ip kullanacağım tabii ki. Bebeğin olacak ve çok daha güzel duracağına inanıyorum. Bu nedenle sonraki çalışmamda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu aradaki kanalıma abone değilseniz Turkuaz Düşler Örgü kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden, sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim tuşunu da aktif hale getirmeyi unutmayın.
Bildirim tuşunu aktif hale getirdiğiniz zaman sonraki paylaşmış olduğum videolardan öncelikle sizler haberdar olabilirsiniz. Şimdi örneğimizin, modelimizin, popcornlarımızın son halini, görsellerini paylaşıyorum sizlerle. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir çalışmada buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.